Dedi ki Allah-u Teala Nebe suresinde diyor ki onlar birbirlerine neyi sorup duruyorlar? O büyük haberi mi? O büyük haberi mi birbirlerine soruyorlar? Kella seya'lemun. Hayır, yakında bilecekler. Thumme kella seya'lemun. Hayır hayır, mutlaka yakında bilecekler. Peki o büyük haber neydi? O büyük haber kıyametti Müslümanlar. Müşrikler evlerinde birbirlerinin yanına geldiğinde şöyle söylüyorlardı. Ya bu Muhammed bize sallallahu aleyhi ve sellem bize ölümden sonra dirilişin olduğunu söylüyor. Ölümden sonra cennetin cehennemin olduğunu söylüyor. Bu neyden bahsediyor? Biz öldükten sonra tekrar mı dirileceğiz? Biz öldükten sonra bu çürümüş kemiklerimiz tekrar mı dirilecek? Bu neyden bahsediyor dediler. Öldükten sonra iyilik yapanların cennete gireceğinden, kötülük yapanların da cehenneme, e, iyilik yapanların cennete, kötülük yapanların da cehenneme gireceğinden bahsediyor. Bu ne söylüyor ya? Bu dediği doğru mu? Acaba ölümden sonra gerçekten hayat var mı? Yok yok dediler ya, olur mu? Hatta Ebu Cehil geldi dedi ki Resulullah'ın yanına çürümüş böyle kemik yığınını getirdi dedi. Biz çürüyüp böyle un ufak olduktan sonra tekrar mı dirileceğiz? Attı. Allah Teala dedi ki o yarattığım insana bak. Kendisini bir damla sudan yarattığıma bir bakmaz mı? Şimdi kalkmış bir de Allah'a misaller veriyor. Yani öldükten sonra şu kemik olduktan sonra tekrar mı dirileceğiz? Ya böyle bir şey olmaz dediler. O gün müşrikler Müslümanlar buna iman etmedi. Ve onlar bundan dolayı namaz kılmadı. Önce iman etmedi. Bundan dolayı namaz kılmadı. Peygamberi kabul etmedi. Ve salih amellerde de hiçbir e, öncülük yapmadı, mücadele etmedi. Peki bugün Allah'a ve Resulüne iman eden biz Müslümanlar gerçek manada ahirete iman ediyor muyuz? Onlar dediler ki biz namaz kılmıyoruz. Cezası neyse gelsin. Bugün aynı şeyi de Müslüman da söylüyor. Namaz kılıyor musun? Yok, kılmıyorum. Niye? Oruç tutuyor musun? Tutmuyorum. Ama Allah'a iman ediyorum diyor. O gün müşrikler de dediler ki biz iman etmiyoruz, yapmıyoruz. Allah'ın azabı ne zamansa gelsin dediler. O bizi korkuttuğun azap gelsin. Gelsin bir görelim. Bugün Müslüman da aynısını yapmıyor mu? Müslüman namaz kılmıyor. Diyor, yanar çıkarız. Oruç tutmuyor, yanar çıkarız. Kur'an'ı okumuyor, yanar çıkarız. Ne olacak ki diyor yani, yanar çıkarız. İşte Allah Teala dedi ki kella seya'lemun. Hayır, yakında herkes görecek. Thumme kella seya'lemun. Hayır hayır. Yakında her biriniz göreceksiniz. Neyi göreceksiniz? O yalanladığınız veya hafife aldığınız ahireti her biriniz göreceksiniz. Ve nitekim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki Kişi şu beş şeyin hesabını vermedikçe kıyamet günü yerinden kıpırdayamayacak mahşerde. Beş şeyin hesabını vermedikçe o mahşer günü herkesin toplandığı o gün diyor ki yerinden kıpırdayamayacak. Peki mahşer nedir Müslümanlar? Mahşer nasıl bir yer ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki şu beş şeyin hesabını vermekte bugün gayretli olun. Şu beş şeyin hesabı için gayret edin. Dünyaya verdiğiniz mücadelenin en azından yarısını şu beş şey için verin. Yoksa mahşer günü siz yerinizden kıpırdayamayacaksınız. Mahşer yeri bugün şu oturduğumuz alanlar gibi değil. Klimalarımız açık, oturacak yerlerimiz var. Rahat konfor yerinde bir yer değil. Bakın mahşer alanına biraz yavaşça gidelim ve mahşeri biraz bahsedelim. Bugün insan dünya hayatında nasıl yaşarsa yaşasın, ister iyi yaşasın ister kötü yaşasın, öteden beri kaçıp durduğu ölüm mutlaka onu bulacaktır. Ve nitekim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki bir kimseye ölüm nerede yazılmışsa kendi ayağıyla sebepler dairesinde o ölüme kendi ayağıyla gidecektir. Yani bugün kişi nasıl yaşarsa yaşasın ölecektir. Ve Allah Teala ayet-i kerimede ki sahabelerden birçoklarını korkutan, uykularını kaçıran bir ayet-i kerimeye geldiğinde selefin birçoğu şu ayet-i kerimede uykularımızı kaçırdı diyor. O ayet-i kerimede ne? Siz yoksa başıboş yaratıldığınızı mı sandınız ve bize döndürüleceğini, döndürülemeyeceğinizi mi zannettiniz? Yani siz başıboş yaratılıp bize dönmeyeceğinizi mi zannettiniz? Siz dünyaya geldiniz, kafanıza göre yaşadınız, her şey bitti mi zannettiniz? Allah o yirmi dört saat hesabını, yirmi dört saatin hesabını vermeyecek mi zannettiniz? Sizden bunu sormayacak mı zannettiniz? Gençliğinizi nereye harcadınız Allah sormayacak mı zannettiniz? Kafanıza göre takıldınız. Siz hiçbir şey olmayacak mı zannettiniz? Selef diyor ki işte bu ayet bizim uykumuzu kaçırıyordu. İşte bugün insan dünyada nasıl yaşarsa yaşasın, bir varmış bir yokmuş misali, dün vardı bugün yok olacak. Bugün vardı yarın yok olacak ve bu dünyadan bir gün gidecek. Ve ona ölüm geldiği vakit, hele ki günahkarsa, biz Müslümanlardan bahsediyorum, kafiri hesabı bile almıyor. Hele ki günahkar bir Müslümansa, günahında ısrar etmiş bir Müslümansa, namazına riayet etmemişse, ibadetlerine riayet etmemişse, ölüm meleğini karşısında gördüğünde, ki seleften biri diyor ki, ölüm meleğini o şekilde görmesi azap olarak ona yeter. Sadece onu o şekilde görmesi azap olarak yeter. Ve ölüm ona geldiği zaman Allahu Teala bize bu vurgudan, bu olaydan bahsederken kella iza belagatit taraqi ve qila men raq diyor.
Hayır diyor. Yani o bacak bacağına dolaştığında ruh can köprücüğünden çıkacağı o an, yani artık ruh bedenden çıkacağı ve bacağın bacağa dolandığı ve artık bizi tedavi edebilecek kimse yok mu dediği o an diyor. İşte ölüm geldiği an kişi diyecek ki bugün bizi tedavi eden yok mu? Artık tedavi bitmiştir. Artık dünyaya geri gelme bitmiştir ve ruh bedenden çıkar. Ruh bedenden çıktıktan sonra insan toprağa doğru, yani kabrine doğru götürülür. Bir rivayette deniliyor ki o toprak kabrinin yanına yaklaştığında onun kabri bir rivayette geçiyor. Eğer diyor cehennemlikse kabir diyor kendiliğinden ateş almaya başlar. Yanmaya başlar. Kişi diyor o kabrinin ateşini görür ve der ki ey benim çocuğum, eşim, annem, babam, beni nereye götürüyorsunuz? Ateşin içine mi atmaya götürüyorsunuz? Beni hızlı götürmeyin. Ama eğer müminse yine rivayette diyor ki o kabir cennet bahçesi gibi bir hale gelir ve bir an önce beni götürün der. Ve en sevdiğimiz, dünyada uğrunda her şeyini verdiğimiz çocuklarımız, eşlerimiz, annelerimiz, babalarımız bizi bir an önce ne yapacak? O kabrin içine götürecek ve bizi kabrin içine koyup ilk başta en çok toprağı onlar atacak. Ve attıktan sonra kişi dünyada üç şeyle kabire gidecek. Ehli, eşi ehli, malı ve amelleriyle. Malı ve ehli dünyada kalacak ve ameliyle baş başa kalacak. Kişi o toprağın içine girdiği vakit, girdikten sonra ruh tekrar ona verilecek ve o buz gibi toprağın altında kapkaranlık, daptar bir toprağın altında üstüne de tahtalar konulacak ve orada bekletilecek. Allah-u alem ne kadar duracak. Ve o beklediği anda, o toprağın altında beklediği o anda o sorgu yeri gelecek, ona Rabbin kimdir diye sorduğu vakit işte kişi orada neyin nasıl cevap vereceğini bilemeyecek.